Merhaba. Arkadaşlar hepinize <coughs> şunu şuraya biraz götürelim. Arkadaşlar şimdi sizinle şunu oynayacağız. Bildiğiniz gibi ben bu oyunu şimdi beşincisini çekiyorum. Evet, beşinci bölümünü ve <coughs> saat üç falan değil. Daha saat sabah on falan. Kalktığım gibi video atacağım. Birazcık fazla para biriktirmeye başladım arkadaşlar. Şimdi ben oyunun sesini duyamadığım için kulaklığı takıp öyle geleceğim. Evet arkadaşlar. Oyuna girdik. Ama kulaklığı takmamışız. Taktım kulaklığı. <clears throat> Yani şimdi güzel bir tane video çekeceğiz ama yani o kadar güzel olacağını zannetmiyorum. Bir iki dakika zaten. Biz en son burada kalmıştık. <laughs> Biz en son burada kalmıştık hatırlarsak arkadaşlar. Şuraya bir tane televizyon koymamız lazımdı ve bizim paramız yoktu. Şimdi dünyanın en ucuz televizyonunu koyacağım. Çünkü neden olmasın. bin T L'mize görüşürüz dedik. Şimdi burada arkadaşlar yapacağımız şeyi biliyorsunuz zaten. <coughs> Biliyorsunuzdur zaten arkadaşlar yapacağımız şeyi. Banyomuzu tasarlayacağız. Evet, yanlış duymadınız. <clears throat> Gerçekten çok sıkıntılı bir banyo tasarlıyorum. Yok, bu değil. Şu. <clears throat> Uyarı. Bu burası için değil galiba. Uyarı. Biz de diyoruz neden olmuyor. <clears throat> Malız ya. Ama koymadan hiçbir bokumu yapamayız. <clears throat> Bunu nasıl yapacağız? Bu duvara yapılmıyormuş arkadaşlar. Benim yaptığım da başkaymış. <clears throat> Ben boşuna bunu aldım. Neyse. Ha.
Neyse arkadaşlar. Kullandık yine bunu. Bunu satıyoruz. Bunu şöyle süpürgeye götürelim. Şu banyoyu da yapıyoruz ve bunun serisini arkadaşlar bitiriyoruz. <clears throat> Serisini artık bir bitirelim yani. beş seri yaptık. Bunda da hepsinde güzel evler yaptık. Ama belki altıncı seride de bitirebilirim. Çünkü arkadaşlar çok e, e, oluyor. <laughs> O yüzden <clears throat> altıncı seride bitirmeyi düşünüyorum. Camları da galiba takmıştık. Bilmiyorum. Camları taktıysak şey yaparım. <clears throat> Şey olarak şöyle küçük bir tane. Çok mu pahalı acaba? Evet, iki bin altı yüz T L. Benim de bin T L'm var arkadaşlar. Daha galiba burayı hazırlayamayacağız çünkü para bitti. <clears throat> Duşumuz burası işte. Baksana buralar daha pahalı. üç bin T L tuvalet mi olur anasını satayım? beş yüz T L bunu bile alamıyoruz. Çalışmaya gidelim, altı yüz T L'mizi alalım. <coughs> altı yüz T L burayı nasıl tasarlayacaksak artık. Arkadaşlar ben bugün geziyordum YouTube'da. Şu şunların, evet şurası her şeylerde oluyormuş. Bazılarında olmuyormuş sadece. O da nadir zaten. Hani hepsinde oluyormuş. O araba sürme şeyi için olan <coughs> şey. Siktir. Şey oldu. Neyse. Biz oyunumuza geri dönelim. Buraya geldik. Galiba duvarı sadece boyayacağız. Şurama bir kaşım arkadaşlar. O kadar terlemişim ki kaşımıyor. Galiba duvarları yapacağız. <coughs> Bizim paramızla yapmıyoruz. altı yüz T L adamlar zengin anasını satayım. Buna veriyorlarsa yani altı yüz T L de değil dolar.
Ben buraya bir kere gelip kaplamıştım. Abi senin götüne vurayım. Ben burayı bir kere kaplamıştım videoda değil ki. Ben oynuyorum günlük hayatımda. Ben bir kere burada yani burayı yine kapattım. Adam bir daha beni çağırmış göt gibi. Abi senin ananı ya. Yani sikeyim. Ben. Şimdi buraya böyle bir sürü davul, gitar falan koyacağız. Gitar da koyacağız. Bak. E, en pahalı gitarı alıyor adam. Çok zengin, ne yapalım. Bu ses sistemi işte. Tüşlerimizi aldık. <coughs> Tamam, dokuz yüz T L, tamam mı? dokuz yüz T L. Tamam, ben burayı güzelce yaparım abi. Sen bir çık abi. Seni geri bir satabilir miyiz? Heh. Şimdi geri onu alacağız. Heh, arkadaşlar. Daha demin şunu çekiyordum. Şu taraftan buraya girmek için kapatamamışım düzgünce. Alalım. En az pahalı olanı. <coughs> Şöyle koyalım. Şimdi yedi yüz T L'yi biz burayı tamamlarız. Oğlum şunlar çok güzel ama dört bin T L ya. En pahalısı da şu dört, üç bin. Diğeri de en büyük şey de çok pahalı. Götümü ısıtacak bir tane şey bulamadım kuzelet. O yüzden bunu alıyorum. Şimdi arkadaşlar benim odamın neyi eksik diye sorarsanız söylemek istemiyorum. Ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. En pahalısı çok pahalı zaten. Bunların. Benim iki yüz tane var. Arkadaşlar yine yarıda kaldı ama şimdi size bir şey söyleyeceğim. Göstereceğim şey benim odamda niye yok? Kasayı nereye takıp çalıştıracağım ben? Benim odamda bunun olması lazım mesela. Kasayı her gün fişe takıyoruz ya, fiş eksik. Şimdi ben fişi geri bulmam lazım. Evet arkadaşlar geri döndüm. Bundan bir tane olmuyor ama. Evet. Bir tane olmuyor. Bir tanesi burada, bir tanesini de şuradaki şeye takıyorsun işte. İsmini unuttum, boş verin.
Ha işte bu. Bende olan şeyleri saktım. Sana böyle mi bitecekti derken, evet arkadaşlar, sonra ikinci videomda yapacağım. Onu yarın yapacağım. İkinci videomu yarın yapacağım. Yani tam tamına bay bay arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.